Hayatım, ne oldu?
Sakin ol. Paro, bana söylemeniz gereken bir şey var mı acaba? Sorunlarınız varsa öğrenmek isterim. Özellikle de B S D ile ilgili bir şeyse. Pekala. Üzgünüm. Hepinizden çok özür diliyorum. Acil bir karar almak zorunda kaldım. Size danışacak zamanım yoktu ne yazık ki. Şartlar öyle gelişti ki yarın düğün olması mümkün değil.
Ama efendim,
Evet. Düğünü bugün yapacağız. Gece. Yani birkaç saat sonra.
Ama biz...
Lütfen bu kararı almak için nedenlerim olduğuna inanın. Gerçekten çok acil bir durum ortaya çıktı. Çabucak öyle bir karar aldım. Bana iletilen haberlere göre B S D askerleri hazırlanmış. Düğünü basıp olay çıkarmayı planlıyorlarmış. Şimdi siz söyleyin bana. Böyle bir şeye nasıl göz yumarım? Halkıma ya da konuklara bir şey olursa ne yaparım ben ha?
ama efendim, biz bu kadar kısa zamanda hazırlıklarımızı nasıl tamamlayacağız?
Siz merak etmeyin. Bütün sorumluluk bana ait. Paro benim için sadece bir akraba değil. Aynı zamanda bir purun kızı. Bu düğün bir saat içinde olacak.
Düğün hazırlıkları derhal tamamlansın. Damadı uğurlama töreninde. Hepsini halledelim. Kesari'yi buldunuz mu?
Hayır efendim.
İçimden bir ses yakalandığını söylüyor. Onun gibileri bilirim. Çabucak çözülürler. İki tokattan sonra her şeyi anlatırlar. Öyle tipler baskıya uzun süre asla dayanamazlar. O da mutlaka konuşmuştur. Ve o B S D köpekleri yarın buraya saldırmayı planlıyorlardır.
दिल की धड़कन सुनी।